Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda prefabrik ev modellerini katalogdan inceleyeceğiz ve alıcı olarak nelere dikkat etmemiz gerekiyor, bu konuyla alakalı sizleri birazcık bilgilendirmek istiyorum arkadaşlar. En küçük prefabrik ev kırk metrekareden başlıyor arkadaşlar. Güncel olarak fiyat aldığımız zaman iki yüz otuz bin T L dediler arkadaşlar kırk metrekare ev için. kırk metrekare ev için zemin betonu size ait. Bu da yaklaşık yetmiş bin T L gibi bir rakam tutar. Yine yetmiş binin üzerine fayans eklemeniz gerekiyor. Parkeyi eklemeniz gerekiyor. Yine mutfak dolabını da eklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Fayans, parke, mutfak dolabını hadi yirmişer bin liraya hallettiğinizi düşünün. Toplamda altmış bin T L. Yine işçilerin konaklama ve yiyecek masrafı da size ait. yirmi bin T L'de ona ayırdığınız zaman toplamda seksen bin T L yapıyor. Onun haricinde zemin betonuna da yetmiş seksen bin T L düşündüğünüz zaman yüz elli yüz altmış bin T L gibi bir rakam çıkıyor arkadaşlar. Yine prefabrik evinde ruhsat bedeli var. Buna da yirmi beş otuz bin T L eklediğiniz zaman iki yüz bin T L'yi buluyor arkadaşlar. Şimdi kırk metrekare ev için iki yüz otuz bin T L fiyat verdiler. iki yüz bin T L'de diğer masrafları çıkarınca bu evin fiyatı size dört yüz otuz bin T L'ye geliyor. Şimdi prefabrik ev modellerimizin tek katlı olanlarını inceleyebiliriz. kırk metrekare bir prefabrik evde salon, mutfak birleşik bu şekilde. Banyo, yatak odası ve burada görmüş olduğunuz veranda arkadaşlar. kırk beş metrekareye baktığımız zaman veranda bu şekilde dışarıda, salon, mutfak ayrı, banyo, yatak odası, yatak odası. Yani iki yatak odası var, mutfak ayrı ve salon ayrı arkadaşlar. kırk dokuz metrekareye baktığımız zaman açık teras bu şekilde, yatak odası bir, yatak odası iki, banyo var, salon, mutfak birleşik. Tabii ki bunları değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Yine kırk dokuz metrekarede bu şekilde veranda, salon, mutfak birleşik, banyo ve tek yatak odası modeli de var. elli üç metrekareye baktığımız zaman veranda burada, mutfak, şöyle bir hol, banyo, yatak odası iki tane, salon bu şekilde arkadaşlar.
altmış iki metrekare fiyatı da e, bunu da sormuştuk. Bu ev için beş yüz yetmiş beş bin T L dediler arkadaşlar. Sorduğumuz yerde birazcık metrekare fiyatı yüksek. Burada da tabii ki zemin betonu size ait. Yine fayans, mutfak dolabı ve parkeler de size ait demişlerdi. Bunda konaklama ve yeme ücreti yok. Bunda neler var? Veranda, yatak odası iki tane, salon, mutfak ve banyo. altmış sekiz metrekareye baktığımız zaman veranda bu şekilde, salon, banyo, iki tane de yatak odası var arkadaşlar. yetmiş iki metrekareye baktığımız zaman bu şekilde veranda, mutfak, açık teras buraya geliyor. Yatak odası, yatak odası, banyo, salon şeklinde görebiliyorsunuz arkadaşlar. yetmiş üç metrekare, yatak odası iki tane, salon, mutfak birleşik bu projede. Banyo burada arkadaşlar. Şimdi de yetmiş yedi metrekareye bakalım. Veranda bu şekilde. Yine bu tarafta bir veranda var. İki tane veranda. Mutfak burada. İki tane yatak odası, hol, banyo, salon. Bu şekilde arkadaşlar. yetmiş sekiz metrekareye baktığımız zaman veranda bu şekilde, antre, yatak odası, iki tane banyo, mutfak ve salon. Bunların işte metrekare olarak büyüdükçe salonun metrekaresi de artıyor arkadaşlar. Mesela az önce buradaki projede yirmi metrekare salon varken burada yirmi dört metrekare salon var. seksen metrekareye baktığımız zaman veranda burada var. Yine bu tarafta veranda var, salon var, mutfak, iki tane yatak odası, banyo ve hol. seksen bir metrekareye bakalım. Burada biraz daha farklı bir model. İki tane yatak odası burada, bir tane yatak odası burada, üçüncü yatak odası da var. Salon, mutfak ve banyo. Burada da veranda mevcut. seksen iki metrekarede veranda, mutfak, antre, iki tane yatak odası, banyo, salon. doksan metrekareye baktığımız zaman bunda da yine üç tane yatak odası var, banyo var, salon var, mutfak var ve bu şekilde açık teras bu modelde mevcut. Şimdi doksan bir metrekareye bakalım. Yani bir ev ile karşılaştırdığımız zaman tabii ki prefabrik evin Fiyatı daha uygun. Veranda, salon, mutfak, yatak odası iki tane arkadaşlar. Şimdi doksan beş metrekareye bakalım. Bunda da yine üç tane yatak odası var. Mutfak, veranda, salon, antre, banyo. Bir de bunda W C olarak bırakılmış arkadaşlar. Banyo ve tuvalet ayrı olarak bırakılmış. Normal bir ev gibi. doksan sekiz metrekarede neler var? Salon yirmi sekiz metrekare, bayağı büyük. on iki metrekare ara var burada. Yine veranda var. Yatak odası var. üç tane. Mutfak var, banyo var. Gerçekten çok iyi. yüz on yedi metrekare bir prefabrik ev modeline baktığımız zaman üç tane yatak odası var. Mutfak, salon otuz beş metrekare, ara on iki metrekare, banyo ve tuvalet bu modelde yine ayrı bırakılmış. yüz on dokuz metrekare yaptıran olur mu bilmiyorum ama veranda burada. Mutfak, salon, üç tane yatak odası, W C, banyo yine ayrı. Burada salon otuz metrekareye çıkıyor arkadaşlar. yüz yirmi üç metrekareye baktığımız zaman üç tane yatak odası bu tarafta. Evet, burada yine veranda, salon otuz iki metrekareye çıkıyor. W C, banyo ayrı, mutfak yine on metrekare bir alan ayrılmış. Şimdi yüz yirmi bir metrekareli bir prefabrik evi inceleyelim. üç tane yatak odası, banyo, mutfak, veranda, W C yine farklı bir yerde. otuz metrekarede salon var arkadaşlar. yüz yirmi altı metrekarede toplam dört tane yatak odası, banyo, W C, tuvalet, e, yine mutfak, salon bayağı güzel bir şekilde planlanmış. yüz yirmi dokuz metrekareye baktığımız zaman dört tane yatak odası, mutfak, salon ve W C, banyo bu şekilde ayrı olarak bırakılmış. Tek katlılarda son prefabrik ev modelimizi inceliyoruz şu anda. yüz altmış altı metrekare, salon, yatak odası dört tane, mutfak, veranda, yine W C, banyo, mutfak bu şekilde. Evet, burada ebeveyn banyosu da var arkadaşlar.
Bu şekilde seksen metrekare bir iki katlı ev planını inceleyelim. Zemin kat planı, salon, veranda, mutfak, V C. Üst kata baktığımız zaman iki tane yatak odası, banyo var ve balkon buraya bırakılmış arkadaşlar. Şimdi doksan iki metrekareyi inceleyelim. Zemin kırk yedi metrekare, birinci kat kırk beş metrekare, salon, mutfak, V C, veranda. Üst katta iki tane yatak odası, balkon ve banyo bırakılmış arkadaşlar. yüz metrekareli bir iki katlı prefabrik evde neler var? Birinci katta iki tane yatak odası, zemin katta bir tane yatak odası var. Salon, mutfak, veranda, aşağıda, yukarıda da banyo mevcut arkadaşlar. yüz metrekarede neler var? Zemin katta salon, mutfak birleşik, veranda, V C ayrı. Üst kata baktığımız zaman balkon var, iki tane yatak odası ve banyo mevcut arkadaşlar. Yine burası da merdiven boşluğu oluyor. yüz beş metrekareye baktığımız zaman da zemin kat elli bir metrekare, birinci kat elli dört metrekare, gayet büyük. Alt katta veranda, hemen burada salon, hol, banyo, mutfak. Merdivenden çıktınız, üç tane yatak odası var, kiler var, banyo var ve balkonda burada arkadaşlar. Şimdi yüz on dört metrekareye bakıyoruz. Zemin kat elli sekiz, birinci kat elli altı metrekare. Zemin katta veranda var, böyle açık. Ve bakıyoruz mutfak, salon, V C, kiler. Zemin katta kiler var. Birinci kata bakıyoruz. Yani üst kata üç tane yatak odası, banyo. Gayet güzel arkadaşlar. Şimdi yüz yirmi metrekareye bakalım. yüz yirmi iki metrekareye baktığımız zaman da birinci kat ve zemin kat olarak burada yerleri farklı bırakılmış. Giriş yan taraf herhalde. Veranda burası. Salon, banyo, mutfak. Birinci kata baktığımız zaman burada balkonu görüyorsunuz. üç tane yatak odası var ve banyo buraya bırakılmış arkadaşlar. yüz otuz bir metrekare bir prefabrik eve baktığımız zaman iki katlı, yetmiş iki alt kat, elli dokuz metrekare üst kat arkadaşlar. Alt katta herhalde verandayı da saydığı için yetmiş iki metrekare sayıyor. Veranda, salon, mutfak, banyo mevcut. Üst kata baktığımız zaman üç yatak odası var. Banyo var. Balkon mevcut.
yüz otuz dört metrekare, aynı yurt dışındaki evlere benziyor. Alt kat yetmiş dokuz, üst kat elli beş metrekare, salon, mutfak birleşik, yatak odası var. Üst katta yine iki tane yatak odası var, balkon var ve burada bir beş metrekareli yani tuvalet ya da banyo olabilir. Yine alt katta da belirtilmemiş. Burada yine yüz kırk iki metrekare bir ev planı. Zemin kat yetmiş sekiz, birinci kat altmış dört metrekare. Alt katta veranda, salon, mutfak, yatak odası var. Yine V C banyo var. Üst katta banyo var. Yatak odası üç tane bırakılmış. Yine burada da merdiven boşluğu var arkadaşlar. Sonuncu ev modelindeyiz. yüz kırk dokuz metrekare, seksen bir metrekare alt kat, altmış sekiz metrekarede üst kat mevcut arkadaşlar. Veranda, salon, mutfak birleşik, yatak odası, V C banyo. Üstte yine üç tane yatak odası var. Toplam dört oluyor arkadaşlar. Balkon, banyo ve merdiven boşluğu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.